Senden geçti.
Dönsene de spike alıp.
Çekilin yolumdan.
B trap'i kırdım belki.
Breach bir can A'da.
Cypher mid.
Spike alıp.
Kanka size diyorum spike alıp dönün dönün.
Bir dakika sus bir sus bir sus sus.
Bak Türkçe konuşuyorum.
Sesi vereceğim, vurun.
Trap var.
Bekle bir dakika bekle.
Cypher sen atlama dur.
Gözden uzak. Görüş kısıtlanıyor.
Breach rampaya açılmıştı kanka. 55-55 110 vurduk adama. Bir mermilik canı var.
Kırıp geliyorum yanına.
Koş direkt.
Rampa olabilir.
Sağına dikkat et. Sağına çok dikkat.
Solun çok zor.
Bekle sayda bekle lan.
Gel gir.
Son 30 saniye.
Silahım yok kamera.
Girişleri 40 can.
City'de silah var geçer.
Spike'ı yerleştirdim.
Şey yürüyün bence.
Yo yo hayır kal.
Gel yürü.
Kal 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 kal.
Sen City'ye bak. Biraz diğer yerlere bak.
Dünya
Karşıya geç, karşıya geç.
Ah, göremiyorum.
Tam burası.
Gel ya da yanıma, iki yanında oynayabiliriz.
Main'den attı.
Bir düşman kaldı.
Bir can. Helal, bravo, çok iyi.
Sen benim parasız geçinemeyeceğimi mi sandın?